Evet dostlar, yetmiş beş metreye attık. Vallahi karlı şartlar görüyorsunuz. Evet. Zorlu şartlarda kar altında gidiyoruz. Hedefimiz bakın karşıda ağaçların arasında. Dostlar, yanındaki arabanın bizde bir alakası yok. Onu birisi bırakmış. Yani burada bırakıp gitmiş. Artık benzin mi bitti ne olduysa bilemiyoruz. Bizim arabacımız burada. Volkan kardeşim şu an e, semaverle uğraşıyor. Yani yoldan çok ayrılmadık. Çünkü kullandığımız araçtan da e, belirtileceği üzere gördüğünüz gibi hedefimiz burada. Az önce yetmiş beş metreye atmıştık. Burası da yirmi beş metre. elli metreyi de şöyle göstereyim. Arkadaşlar şu karşı ağaçların arası, şu tam şu parmağımın ucundaki nokta, tepeden attık. Şu şekilde şöyle devam ediyorum. Vallahi görüyorsunuz fena bir ortam. Bugün böyle bir kamp videosu çekelim dedik. Volkan kardeşim dondum da o çay ne oldu? Nasıl yani ya? Bugün çay kaynamadı derken? Tamam. Diyorsun. Muhtemelen içmemiş.
Kaç kişi bu zevki yaşar?
Çok zor. Yapalım abi. Var abi, ekmeğim var, sucuğumuz var. Şöyle karların içine al kamp ocağını. Sıkıntı yok.
Önemli olan bizim için çay.
Tabii tabii tabii. Milli içeceğimiz çay. Çay olmadan bu iş olmaz. Evet arkadaşlar. Vallahi çok soğuk ya. Hani siz belki şu an sıcak oturacaksınız, seyredeceksiniz ama fena. Ha, keyfini de kimselere de yok. Şöyle. Yok bu abi, ne işin var, gözünü seveyim ya. Ben evden çıkarken hatun dedi ki bana bu, bu havada nereye gidiyorsun? Vallahi dedim ben yalnız kurdum. Evde oturmak bana göre değil. Harbiden de değil yani. Çay abi sana az önce vermiştim. Geliyorum. Çay konusunda. Burada abi.
Neyi kardeşim? Al abi çayı. Ona su çekeriz. Suyumuz var. Yok, içindeki su yetmeyebilir. Şey, semaver yanmasın. Kastım o. Üçten sonra kar mı geliyor dediler. Büyük kar.
Yoğun kar bekliyorlarmış. Tamam, yeter, çok bile çok.
Yeter mi? Kardeşim sucuk ekmeği yapacaksan istiyorsan şeyde yapabilirsin, tavada. Tamam. Bu keyfi parayla alamazsın. Getir ver bakayım. Gel gel. Aa, bu da güzelmiş ha. Volki. Evet dostlar, spontane kampta misafirlerimiz var. Bekle, geliyorum. Sen diyorsun ki bana Winchester mermisi, gel bak. Ben sandıkla mermiyle geziyorum. on iki çıkartalım o zaman. Dur, yirmiyi de çıkartalım ya.
Bunlar ince mi sanki?
Ha, onlar yirmi kardeşim, pardon yanlış oldu. Oradan mı atacaksın? Gel gel. Gel buradan at. Yatır tüfeğini. Namluyu aşağı. Ha? At bakalım. E tabii canım. Mandal. Tüfek takılıyor. Normal. Aha, video çekiyoruz arkadaşlar.
Diyeceksin abi.
Yakışır. Bu da benim yirmi kalibre. Aha. Ver bakayım ya. Hedef hattı nasıl bunun? Niye bu böyle?
Alttan değil. Heh, biraz yağlamam lazım.
Boynunda. İlk defa kullanıyorum.
Ama bu çok
Başka atacak olan var mı? Sevmez misin? Ne diyorsun ya? Ha? At at. Abi şurada yirmi kalibre mühimmatı getireyim. Bu işin bu işin arkası yok ya. Yok yok. Şarjöre basalım. Şöyle namluyu o tarafa doğrult da. Sana zahmet. Yok. Sen gene de
ama doğru söylüyorsun.
Yiyeceği kadar al.
tüfeğe her zaman namlusu başka yere baksın.
Avlamak
Tedbir her zaman önemli. No.
veya
Yukarı. Aşağı düşen gövdeye illa kafaya atmak, atmak zorunda değilsin. Üç koydum. Aynen.
buna alışmak lazım.
Kralı budur İbo.
Ne var mı?
Ama mesela
Nasıl bu, keyifli mi? Bende bunun on ikisi var. otuz altısı var. Var oğlu var.
Bir abi
Evet.
yani ne kadar düşük
kardeşi gibi o da böyle silah manyağı. O da
zaten araba
Gene aynı yerde.
alacağın araba e, bana kalırsa kullanacağın araba avcı için ama bu. Avcının arka bagajı ama kampçı bir adamın
Ben öyle
Yok. Boynun sağ köşesinde bak. Dikkat et. Sağ üst kafa mı? Yakışır. Yok, bize bunlardan lazım. Heh. Evet, aynen.
Bunu görmen lazım.
Oğlum ne yaptın lan sen? Öf, öf.
Ne yapıyoruz şimdi bak.
Tamam. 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 Daha yağlama yeter. Eyvallah gençler. Tek başımıza değiliz arkadaşlar. Bizim gibi deli çok memlekette. Yavaş. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yere de düşse biz onu şifa niyetine yeriz. Şöyle geri alayım kamerayı da abi.
Çok sucuk var ona.
Niye çok sucuk var oğlum? Niye bana onu verdin?
Tavan nasıl Türkiye?
Şimdi sen bunu folyonun içinde yaptığın için hem <clears throat> fırında buğulama gibi oldu, hem de tavalaj tertemiz değil mi?
Hem tavan temiz hem her tarafı işi.
Abi efsane. Kardeş bize birer yarım kesmezdi vallahi, birer somun gömerdik ya. Keşke ekmeği fazla alsaydık.
Karşı.
Hava soğuk. Evet dostlar, ormandayız. Yeni bir video çektik. Kamp, orman işte neyse. Hepsini yaptık. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı e, ve yorumlarla desteklerinizi bekliyorum. E, bunu da bıraktım, gidiyorum.